Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Yorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, iyi akşamlar. Saatlerimiz 7.30. Ege Yapı, Gülermak, talepler ne durumda? Ege Yapı'da bugün 3. gündeydik ve artık son buldu. Talep numaralarıyla ne kadar bir başvuru geleceğini tahmin ettik arkadaşlar. Bakalım ne kadar bir başvuru gelmiş Ege Yapı'da. Ondan bahsedeceğim. Almış olduğumuz kurumlar bugünkü biraz daha fazla. İş Bankası var. Hemen açayım şöyle sizlere de. İkinci günü geçtik zaten. A1 Kapital var, Akbank var, Deniz, Garanti, Halk, Info, İş, Osmanlı, Oyak, Vakıf ve Ziraat Bankası. Yani artık tahminimizde de herhalde yanılmayız diye düşünüyoruz, umut ediyoruz. Her zaman zaten paylaşıyoruz. Hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Biz videoya başlarken siz de alt taraftan kanala abone olursanız seviniriz. Yarın sabah Perşembe gene aynı şekilde canlı yayında 09.40 35-40 civarında görüşeceğiz. A1 Kapital'den başlayalım, hadi bakalım. Evet, A1 Kapital'deki bugünkü sonuçlara baktığımızda 3190 kişi başvuru yapmış. Bu gördüğünüz bir Instagram'dan bize takipçimiz gönderdi. Teşekkür ediyoruz. Akbank'taki talep numarası 29.353 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Bu da Ferdi Hocam göndermiş. Deniz Bankası. Deniz Bank'taki talep numarası da Ege Yapı için 12.647 kişi başvurusunu gerçekleştirmiş. Garanti Bankası en fazla başvuruların yapıldığı yerlerden bir tanesi. 48.452 kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Erkan Hocama teşekkür ediyoruz. Bu da Halk Bankası arkadaşlar. Halk Bankası'ndaki talep numarası da 12.777. Bu görmüş olduğunuz Info. Info'daki başvuru sayısı 5715. Saat 4.50'de aldığımız başvuru numaraları bunlar zaten, daha da fazla olmamıştır. Bu gördüğünüz İş Bankası. İş Bankası'ndaki talep numarası da 33.387. Osmanlı Yatırım 3960 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Osmanlı Yatırım'da da oldukça yüksek. Son zamanlarda bu kurumu kullanan da sayı fazla. Oyak Yatırım arkadaşlar. Oyak Yatırım'daki talep numaramızda 8018 kişi başvurusunu gerçekleştirmiş. Devam edelim. Vakıfbank. Vakıfbank'ta 500 binden başlar. 50.661 kişi başvuru gerçekleştirmiş. En fazla Vakıfbank'tan başvuru gerçekleştirilmiş arkadaşlar. Ve son olarak Ziraat Bankası 44.909.
Evet, Ziraat Bankası da en fazla taleplerin olduğu bankalardan bir tanesi. Katılımcı sayısı oldukça yüksek. 44.909 kişi başvurusunu gerçekleştirmiş. Şimdi arkadaşlar toplama baktığımızda şöyle ben size ekranı getiriyorum. Ege Yapı'da dün 112.690 başvuru varken bugün 253.069 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Bazı aldığımız sayılar öğlen 2, 3 civarlarında. Bu yüksek aldıklarımız evet 5 civarlarında. Bizim tahminimiz arkadaşlar her zaman iki katı oluyor zaten. Yani daha buraya girmeyen bazı kurumlar da var belki gözümüzden kaçan bilmediğimiz. 425.000 kişi başvuru yapar diye düşünüyoruz. Peki 425.000 kişi başvuru yaparsa ne kadar lot düşer? Onu da şöyle açtım arkadaşlar. Ege Yapı kaç lot düşer? 425.000 kişi de ortalama 1300, 1250, 1300 lira civarında bir para düşer. Fakat burada gördüğüm kadarıyla başvurularda çok da fazla böyle lot başvuruda bulunanlar yok. Yani 20 lot başvuran var, 30 lot başvuran var, 100 var. Değişiklik gösterdiği için buradaki tahminimiz rakamlar 420 bin olsa da biraz daha sanki böyle başvuru yaptığınız meblağlara yakın ya da daha fazlasını alabilirsiniz gibi duruyor. Tahminimiz bu yönde sevgili arkadaşlar. 425 bin kişi diyoruz. Bakalım sonuçlar açıklandığında Perşembe ya da Cuma günü sonuçlar açıklanır. Yarın açıklanmazsa Cuma günü açıklanır. Haftaya da Salı günü işleme başlar muhtemelen. Biz yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Herkese bol kazançlar. Şimdiden birazdan diğer halka arz olan Güler Makı'na bugün birinci gündü. Onu da hazırlayıp sizlerle buluşturuyor olacağım. Onu da saat 8.30 gibi civarında izlersiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.